Evet arkadaşlar, derslere ufaktan başlamadan önce benim de size akademik düzeyde elbette olmayacak şekilde bazı temel terimleri aktarmam gerekecek. Bunlardan en temelleri işte SOC, SIEM, EDR, IPS, IDS ve endpoint yani son kullanıcı olacak. Bunlara hazırladığım bir slide ile değineceğiz. Çok iyi bir slide değil. Zaten üniversitede de çok slide hazırlamayı beceremezdim. İlk önce SOC'den bahsedelim. SOC, Security Operations Center olan açılımı ile sistemleri 7/24 izleyip herhangi bir anomali durumunda müdahale eden ekiplere verilen genel bir isimdir. Genelde 7/24 mesai ile çalışırlar. Sürekli sistemleri izleyen bir kişi olur. Yani bunu gerçek hayatta da bir güvenlik görevlisinin kamera sistemlerini, bir binanın etrafını 7/24 izlemesi gibi temel seviyeye indirgediğimizde bu şekilde anlatabiliriz. Ve SOC uzmanlarının olmazsa olmazı SIEM ürünleri. SIEM ürünleri yazıda da göründüğü üzere kurumlardaki veya kuruluşlardaki bütün logları küçüklü büyüklü toplayıp analiz eden ve güvenlik ekiplerine yollayan ürünlere verilen genel ad SIEM ürünleridir arkadaşlar. SIEM ürünleri olmasa işimiz kat be kat zorlaşırdı. Sistemlerden gelen her türlü veriyi işleyip, derleyip, toplayıp daha böyle okunur ve anlaşılır şekilde güvenlik ekiplerine ileten cihazlara, ürünlere SIEM ürünleri diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki ürünümüz EDR'lar. Endpoint Detection Response olarak geçer. EDR'lar uç noktadaki yani bilgisayarları, telefonları, sunucuları, şüpheli aktivitelerini takip edip zararlı yazılımları tespit eder ve otomatik müdahale ederler arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bunun antivirüslerden farkı nedir? Antivirüsler imza tabanlı çalışırlar. Yani o içerisindeki zararlı yazılımın eğer imzası o antivirüs programının veri tabanında var ise ve eşleşmede uyuyorsa bu antivirüs yazılım için bir uyarıdır, bir tehlikedir. Ama EDR'lar öyle değil. EDR'lar davranış kontrolü yaparlar. Yani bir yazılım ya da bir zararlı yazılım örneğin kayıt defterinden bir veriyi değiştirdiği zaman ya da silmemesi gereken bir şeyi sildiği zaman EDR bunu algılayıp uyarı düşebilir arkadaşlar. Bir sonraki cihazımız hem cihaz hem de yazılım olarak kullanılan IDS'ler. IDS'ler de ağdaki şüpheli trafiği dinler ve saldırıları girişimlerini tespit eder. Bir alarm cihazı gibi çalışıp yine tetikler, SOC birimlerine uyarı verir. IDS'lerin birçok türü var. Ağı koruyanı var, ağda uyarı vereni var, host IDS'ler var, host'u koruyan network IDS'ler var, network'ü koruyan. Bunların birçok versiyonu, birçok değişik ürünü daha mevcut ama biz temel düzeyde gittiğimiz için en basic'lerden bahsedeceğiz.
Bir sonraki terim IDS'in kardeşi diyebiliriz, IPS'ler. IPS'lerle IDS'lerin farkı, IPS'ler saldırıyı tespit edip bir de bunun yanı sıra müdahale de eder arkadaşlar. IDS'ler müdahale etmez. IDS'ler sadece detection, tespit yaparlar. Herhangi bir müdahalede bulunmazlar. Ama IPS'ler buna müdahale edebilir. <clears throat> Aktif bir, yani tabii elbette bir SOC uzmanı kadar bir müdahalede bulunmaz ama kendi kurallarınca, kendi triggerlarınca müdahale eder. Son kullanıcı, Endpoint Security denilen siber güvenlikte zaten başlı başına bir konu vardır arkadaşlar. Siber güvenliğin en kritik unsurlarından biridir. Yani siz istediğiniz cihazı kurun, istediğiniz ürünü yerleştirin, istediğiniz kadar iyi siber güvenlik uzmanlarını işe alın. Son kullanıcı bilinçsiz bir son kullanıcıysa yaptığınız bütün yatırımlar çöp olur arkadaşlar. Yani herhangi bir linke tıklaması, herhangi bir dosyayı indirmesi, sizin onca zaman yaptığınız bütün yatırımı, bütün emeği, bütün sistemi alt üst eder. O yüzden son kullanıcı güvenliği siber güvenlikteki en önemli bileşendir. Yani bütün her şeyi tek bir hamlede yıkıp atabilecek kişidir. O yüzden son kullanıcıların bilinçli olması çok önemlidir. Evet, gelelim genel özete. SOC bunların her birini kontrol eden, denetleyen, gözleyen, uyarılara müdahale eden birimdir. Yani bizleriz arkadaşlar. SIEM'ler bütün verileri toplayan, bütün logları toplayıp derleyen, bize ileten ürünler. EDR'lar uç noktaları koruyan, yani şirkette herhangi bir personelin bilgisayarını koruyan cihazlar. IDS'ler saldırıları, işte network'teki ya da host'taki saldırıları tespit eden yazılım ve cihazlar. Aynı şekilde IPS'ler de tespit eden ama IDS'lerden farklı olarak müdahale eden cihazlar ve son kullanıcı yani bizler arkadaşlar. Bu şekilde SOC ve Blue Team'in genel temel kavramlarına hakim olduk. Bir sonraki videomuzda artık bir açık kaynak SIEM ürünü olan Wazuh'a geçiş yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.